Selamlar herkese. Geçtiğimiz hafta hasta olduğum için maalesef video çekme fırsatı bulamadım arkadaşlar. Bu hafta sizlere mangadan Tek Yön Seçtiğim Tüm Yolları adlı parçasının solosunu göstereceğim. Dilerseniz bu parçanın tüm notasyonunu Patreon üstünden çok uygun ücretlerle hem satın alabilirsiniz. Bu dosyanın içerisinde hem backing track hem de parçanın solo ve ritim kanalları ayrı ayrı bulunuyor olacak. Parçaya geçmeden sizlere ufak da bir bilgi vermek istiyorum. Bu parçayı çalabilmek için gitarınızı mi bemol akort sistemine akortlamanız gerekli arkadaşlar. Parçayı geriye çekmeden, yani yarım ton geriye çekmeden çalabilir misiniz? Aslında en üst telde mi bemol alındığı takdirde tınladığı bir nokta var. Parçada birkaç kere kullanıyoruz bunu. Orayı eğer parçadan çıkartıp o partisyonu çalmak istemezseniz normal akort düzeninde de çalabilirsiniz. Ancak orijinali olsun derseniz de maalesef gitarı yarım ses geriye almanız gerekli. Şimdi ben bunu dijital olarak alıyorum. Neural DSP'den Archetype Petrucci pluginini kullanacağım şimdi sizlere bunu gösterirken. Gitarım aslında benim şu anda standart akort düzeninde mi, la, re, sol, si, mi. Sadece program içerisinden bir ses, yani orada bir olarak görünüyor, yarım sese tekabül ediyor, bir perde geriye tekabül ediyor. Bir perde geriye transpoz olarak çalacağım. Yani aslında çaldığımda duyduğunuz melodi tamamen mi bemol akort sistemine ait olacak. Şimdi lafı uzatmayalım. Parçaya Si telinden başlıyoruz. Si teli 5'ten 17'ye, yani oktavına seri bir slide ile giriş yapacağız. Giriş şu şekilde duyuluyor. İkinci cümle. Birleştirelim bir. Burayı çalarken dikkat etmeniz gereken ilk nokta, yarım seslik bir bendim var. Yukarı kaldırıp geriye salıyorum. Release tip denilen bir bend var. Yaptıktan sonra 17'de staccato çalıp, yani 17'yi kesip 13'e geçiyorum. Melodi şöyle duyuluyor. Ardından ikinci cümlede 12, 13 olarak başlıyorum. Full bend'im var. Sonrasında tarzına çalmam gerekecek. Şimdi adım adım son partisyona bakalım. Ne yaptık burada? Full bend'im geldi. Aşağıda tekrar 13 tınlattım. 12-13 seri bir hammer-on. Ardından 12 vibrato geliyor.
Sonrasında Re teline belirsiz bir yerden slide ile geliyorum. Burada 14, 12, 14 ve 14'ü full bend kullanıyorum. İsterseniz teli yukarı kaldırabilirsiniz. Aşağıda çekebilirsiniz. Yaptıktan sonra 12, 14. Bir sonraki cümle 14'ü full bend'e çıkarıyorum ve havada aslında tutuyorum, bunu indirmiyorum. Full'e çıkardıktan sonra Si teli 15'e serçe parmağımı oturtacağım ve şunu yapacağım. Sesi uzatıyorum. Birleştirdiğimde bir sonraki cümle şeklinde ilerliyor. Ardından Si5'ten Si17'ye daha yavaş bir slide ile geliyorum. Geri kalanı. İkinci solonun yürüyüşü ikinci partta birazcık farklı. Şöyle oldu. Tekrar alıyorum. Ardından full'de bırakıyorum burayı. Çünkü sonrasında şu melodi devam edecek. Pardon. Şuna dönmeniz gerekiyor. Bu parçayla alakalı sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa bana YouTube'dan ya da Instagram'dan her zaman ulaşabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Son olaraksa benden özel ders almak isteyen arkadaşlar için sadece birkaç kişilik boşluğum kaldı. Eğer özel ders alıp kendinizi gitarda daha da hızlı bir şekilde geliştirmek isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.